In the heart of the night where the laughter flows.
Merhaba arkadaşlar, Traders Pub'dan ben Hakan. Bu hafta yeni bir firma incelemesiyle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Dijital reklam verdiniz. Harika. Peki bunu kim gördü? Gerçekten bir insan mıydı? Yoksa yine o meşhur tıklayan robotlardan biri mi? İşte tam burada sahneye DoubleVerify çıkıyor. Adeta reklam dünyasının Sherlock Holmes'u. Sadece reklamınız gösterildi demiyor. Kime, nerede, ne şekilde, güvenli miydi sorularını da cevapsız bırakmıyor. DoubleVerify, reklam verenlerin paralarının çöpe gitmediğinden emin olmak için uğraşıyor. Ve bunu kendi geliştirdiği DV Authentic Ad ölçüm metriğiyle yapıyor. Kısaca reklamınız botlara değil insana ulaştı mı? Görüntü gerçekten tam ekranda mıydı? Uygun içeriklerin yanında mıydı? Yoksa reklamınız bir kedinin çamaşır makinesinde döndüğü bir videonun ortasında mı belirdi? Size bunu söylüyor. Peki kim bu hizmeti kullanıyor derseniz Walmart, Meta, YouTube, Bloomberg, kısacası biz büyük markayız diyen herkes. Bugün 3500'den fazla müşterisi var. Reklam dolandırıcılığıyla küresel savaşta %55'lik bir pazar payı yani. Şirketin tek başına yaptığı iş rakiplerinin toplamını döver denilecek türden. Ama işler her zaman toz pembe mi? Maalesef hayır. Geçtiğimiz çeyrek adeta dijital bir soğuk duş oldu. Büyüme tahminleri düştü, hisse bir günde neredeyse %30 eridi. O günden sonra yatırımcılar sadece reklama değil, hisselere de skip ad butonuyla yaklaşmaya başladı. Neden mi? Bazı müşterilerle yollar ayrıldı, reklam harcamaları ritmini kaybetti. Peki bu iş modeli para kazandırıyor mu diye soracak olursanız, evet, hem de öyle böyle değil. Şirketin iş modeli yazılım temelli. Müşteriler platforma abone oluyor. Yani her ay düzenli ödeme yapıyorlar. Bu da DoubleVerify için sabah kahvesi gibi. Sürekli, sıcak ve güvenilir. Bu yıl Q2 gelir artışı %17 oldu. Tüm yıl için %13 büyüme hedefi var. %30 seviyelerinde güçlü EBITDA marjı. Yani kazanılan her bir doların 30 senti cebinde kalıyor. Yazılım işinde bu çok sağlam bir oran. Ama hikaye burada bitmiyor. DoubleVerify hala düşük borçlu, nakit yaratan ve temeli sağlam bir firma. Peki önümüzdeki süreçte ne olacak? Aslında bu bir çöküş değil, potansiyel bir dönüşüm hikayesi. Çünkü dijital reklamcılık hala büyüyor ve markalar artık sadece reklam vermek değil, doğru kişiye doğru şekilde güvenli ortamda ulaşmak istiyorlar.
Yani Double Verify hala doğru yerde, doğru zamanda doğru işi yapıyor. Ama şart şu: eksikler kapatılmalı, botlara karşı daha keskin olunmalı, müşteri çeşitliliği arttırılmalı. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin lütfen. Haftaya yeni bir firma incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Under neon lights, stories come alive in this cozy corner.